Selamünaleyküm Durmaz ağam.
Aleykümselam Tekin Efendi.
Alparslan, nasılsın paşam?
İyiyim, Allah razı olsun.
Eyvallah, senden de. Duyan da koşup geldim. Şeyhim şifaneye getirmişler. Ahvali kötüye mi gitti yoksa?
Vallahi biz de bilmeyiz. Mustafa Hoca izahat verecek dediler idi ama bir çare bekleriz.
Eyvallah.
Hah geldi şükür.
Mustafa Hocam, şeyhimizin vaziyeti nasıl?
Ağalar, efendiler, sükût edesiz. Şeyhimizi şifahaneye getirme nedenimiz hekimlerimizin yakinen takibi ve gerektiğinde müdahalesi içindir. İmdilik endişe edecek bir durum yoktur.
Eyvallah.
Çok şükür. Çok çok şükür.
Çok şükür.
Yapılacak tek şey dua etmektir. Ve unutmayasız ki ecel her kimesne için haktır.
Allah ecinden versin hocam. Allah esirgesin.
Mustafa Hocam. Mustafa Hocam. Neye toplandı bu insanlar? Yoksa şeyhim öldü mü?
Dilaver Bey sen nereden?
Beni boş ver hocam. Şeyhim öldü mü yoksa?
Sağ çok şükür.
Elhamdülillah.
Ama sıhhati iyi değil.
Ne olur beni yanına götür hocam. Ne olur bir kere olsun göreyim.
Olmaz Dilaver Bey. Ben böyle bir şey yapamam.
Etme hocam.
Destur! Sultan Murat Han Hazretleri!
Selamünaleyküm Mustafa Hocam.
Aleykümselam sultanım. Şeref verdiniz.
Ahval nedir?
Dünden iyice eder şükür. Uyumakta. Ben gideyim hemen haber edeyim.
Bekleriz.
Var olasınız sultanım. Buyurasız.